Ben oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Çok uzun bir yol yürüdük. Bugün bunun finaliydi ve bunu kazanarak Galatasaray taraftarını, beni, başkanımızı, yönetimimizi, tüm camiamızı mutlu ettikleri için öncelikle burada tabii ki sahnede olan oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Onlar benim için çok önemli, çok değerli. Bugün de bunu net bir şekilde gösterdiler. Ee, onun yanında camiamız için de hayırlısı olmasını diliyorum. Tabii ki e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu kupayı Ankara'da kazanmak e, bu anlamda benim için e, çok değerli, bizim için çok değerli, camiamız için çok değerli. E, bir yandan da maçtan önce e, söylemiştik, otuz Mayıs doksan üçte e, burada futbolcu olarak Ankara'da ilk şampiyonluğumuzu e, yaşamıştım ve e, bugün de Galatasaray Teknik Direktörü olarak yine otuz Mayıs, tam otuz yıl sonra burada Galatasaray Teknik Direktörü olarak ilk şampiyonluğumu yaşıyorum. Bu anlamda çok mutluyum, gururluyum ee, ve önümüzdeki hafta e, bizim için tabii ki eğleneceğiz. E, tekrar oynayacağımız derbiye hazırlanacağız. Onu da en iyi şekilde bitirip e, ligi bu şekilde bitirmek istiyoruz.
Uğur Bey'in bir sorusu var, buyurun.
Milli Gazete Uğur Şenkaya. Öncelikle tebrik ediyorum hocam. Yani otuz sekiz haftayı takımla beraber takip etmiş biri olarak söylüyorum. Çok kıymetli. Maç bittikten sonra, son düdükten sonra Icardi yanınıza geldi ve kulağına bir şey söylediniz. Konuşma oldu, ardından sizi omuzunuza aldı. Orada ne konuştunuz hocam?
Ee, öncelikle tabii ona teşekkür ettim. Bu sene için çok emek verdi ve e, oğlum için çok önemliydi bu şampiyonluk. E, hepimiz için çok önemli ama bunu özellikle oğlum için e, çok istiyordum. E, onu söyledim. E, tekrar teşekkür ettim. E, hepimiz bu anlamda e, gerçekten e, yani burada bir aile olduk. Bu aile içerisinde de hepimiz önemli roller aldık. E, o da, Mauro da gerçekten burayı sahiplendi. E, hem beni, hem benim ailemi, hem takımı, hem Galatasaray taraftarını sahiplendi. E, çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir profesyonel, e, çok önemli bir kişilik. Tekrar teşekkür etmek istiyorum ona.
Evet, başka soru var mı?
İstersen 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 onatalım gönlü yanı İstersen çınlatalım gönlü yanı. İstersen iste benden, istersen oynatalım Okan Buruk, Okan Buruk, oley! Okan Buruk, Okan Buruk, oley! Okan Buruk!
Bravo! Bravo! Bu gece bitmez.
Teşekkür ediyorum.